Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Ve Petkim ile devam edelim. Teknik banda Petkim şirketimiz tarafında ise sürekli anlatıyorum. 2023'ün Eylül döneminden bu yana bu şirket yataya sardı. Yani ne demektir bu? Kanal bölgesi belli, alt kanalı belli, şirket yüksel, düş, hep aynı fiyatlara dönüp durmakta. 2022'den beri, 2022 diyorum bakın, bitirdi yatırımcıyı. Maalesef yatırımcı kim alsa kaldı sevgili dostlar bu şirkette. Yani kar yazdığına bakmayın. Yani ben şirketi 16'dan aldım bugün 22'de diyorsanız bitmişsiniz demektir. Niye? Çünkü geçen seneyle ya da bundan 1,5 yıl önceki 1 milyon TL ile bugünkü 1 milyon TL'nin değeri bir mi? Bunu ifade etmeye çalışıyorum. O yüzden dolayı yatırımcı aldı. Bak mesela şirket 435 günde %35 prim yaptı. Yüksek enflasyon, yüksek faiz ortamında hiçbir şey vermiyor. Sadece bu seneye bile odaklansanız 2024 yılında bile şöyle baksanız hala şirket hep aynı fiyatlarda hiçbir şey yapmadı. Bu yüzden hani bir şey değişti mi? Bir fark var mı? Değişiyor mu artık diye sorsanız hayır. Hani böyle pozitif bir gelişme de yok. Neden peki? Şimdi grafikte zaten belli. Her şey açık ve net bak. Zaten bizim şirket yükselse bile ben tekrar söylüyorum. Yine buraya doğru bir hareket bekliyorum ilk başta. Yani bak Petkim bir performans yapıyor. Kıramaya göre çekiliyor. Tekrar bir performans yapıyor. Yapmıyor demiyoruz ki biz. Al sat tahtası dönüyor diyoruz. Yani aldım, bekledim, kaybediyorsun. Ha al sat yaparsam iyi para bırakıyor. Bunu söylüyorum her zaman. Yine bak performans, yine geri çekilme. Yine dönüyor şirket buradan. Yine bir performans, yine satan satıyor. Alttan yerine koyuyor. Böyle ilerliyor piyasa. Yani öyle artık eskisi gibi aldım, yatırımcıyım, Petkim bitti artık, bitirdiler bu işi maalesef. Yani keşke böyle anlatmasak ama maalesef teknik belli. Görüyor musunuz? Hep aynı şey. Üstten verdim verdim malı. 24.800, 25.800 bölge aralığı. Sattın sattın, satmazsan eline kalıyor. Yine şirket geri çekiliyor. Bu yüzden hep alsatçılar para kazanıyor bu şirkette. Şirketi bak alttan topluyor. Taşı tahtayı bak. Gelin özetleyelim. Çek geriye bak. Alt tarafta destek. Görüyor musunuz? Yeşil bölgede ifade ettiğim yerde toparlamanın. Çöküyor şirket. Tekrar dönüyor. Alttan sattığını yerine koyuyorsun. Dönüyor şirket.
Çöküyor şirket. Tekrar alttan sattığını yerine koyuyorsun. Bak sattığını koydun alttan yerine, yeni yukarı gidiyor. Satıyorsun, alttan yerine koy. Böyle ilerliyor işte bu silsile, böyle dalgalanma devam ediyor. Var mı herhangi bir kırılım? Yani siz bugün Petkim negatif kötü bir şirkettir, artık trendini kırmıştır, bu şirketin hedefi 18'dir der misiniz? Diyemezsiniz. Niye? Çünkü hala yeşil kanalının üstünde. Eğer yeşil kanal patlarsa kabul. Şirket ciddi manada negatife dönebilir. Bu fiyat nedir? 21 liranın altına inmeyen 20.70. Görüyor musunuz? Bak 21.70 trend desteği burası. 21.70. Hala bunların üzerinde, hala 200 gün ortalaması üstünde kapatıp kalmaya devam ediyor. Trendler devam ediyor. Bir sıkıntı var mı? Yok. Peki bunun altına inmiyoruz. Peki böyle pozitif bu şirkette hedef 29, 30, 40 diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Niye? Çünkü buraya vurup vurup geri çekiliyor. Buraya açtı mı? Aşamadı. Var mı bir kırılım? Yok. Ha demek ki bizim şirket nedir? Nötr. Buradaki bölgede kaldıkça bak şu kanal aralığından ne bunun altına iniyoruz ne bunun üstüne çıkabiliyoruz. Bu fiyatlamanın aralığında oynuyor fiyatlar. Oyun. Yani fiyat oynaklıdan bahsediyorum bak. Makas belli. Üst bant, alt bant. Özetle Petkim tarafında hala nötr olduğumuzu ve bu bölgeden çıkmadığımız sürece ama pozitif ama negatif bir şey ifade etmeyeceğimizi vurguluyoruz. 21.700 altta, 24.800 28 üstte. Böyle 1,5 yıldan beri bekliyor bu şirket. Daha bir şey karar veremedi. Öyle bekletmeye devam ediyor. Öyle kaldı şirket bu makas aralığında bilginize. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.